Venüs gerilemesi 4 Mart'ta başlayacak ve 15 Nisan'a kadar devam edecek. Ancak etkilerini Şubat ortasından itibaren hissetmeye başladık. Bu nedenle şimdi konuşacaklarımız Şubat'ın ikinci yarısından itibaren geçerli. Herkes için ortak bazı etkiler gerçekleşebilir diyebiliriz. Peki neler olabilir? Venüs gerilemelerinde ev değiştirmek, eşten ya da sevgiliden ayrılmak gibi gözle görünen şeyler olur çoğu zaman. Şöyle de bir olay var. Venüs sizin yönetici gezegeniniz olduğu için, yani terazinin, gerileme sırasında en çok terazide doğanlar ya da yükseleni terazide olanlar etkilenir. Buna şüphe yok. Boğalar gibi aynı zamanda. Tıpkı Merkür gerilemesinde Başak ve İkizlerin çok etkilenmesi gibi bir şey. Peki teraziye özel etkiler neler olabilir? Evli bir terazi ya da yükselen teraziyseniz ya da ilişkisi olan bir terazi ya da yükselen teraziyseniz sevgilinizin ya da eşinizin hayatında önemli gelişmeler olabilir. Eşiniz ya da sevgiliniz farklı davranmaya başlayabilir ya da size öyleymiş gibi gelebilir. Kötü giden bir ilişki varsa bitirme kararı verilebilir. Sevgilinizle evlenmeye dönük karar alabilirsiniz. İlişkinizin dengesi bir şekilde değişime maruz kalabilir. Ticari ortaklıklar da bu arada Venüs gerilemesi kapsamında yer alıyor. Söylemeden geçmeyelim. İş sahibi olan teraziler varsa aranızda. Bütün gezegenler gerileme sürecine girdiğinde enerjiler değişir. Bazıları belirsizlikler oluşturur, bazıları değerlendirme ihtiyacı hissettirir, bazıları değişim ve yeniliği tetikler. Venüs maddi ve sosyal konularda şartların değişmesine yönelik enerji getirir. Eğer değişimi oluşturan irade ya da kaynak siz olduysanız Venüs gerilerken değişim makbuldür. Fakat başkalarının iradesiyle oluşan değişimler için aynısını söylemek kolay değil tabii ki. Ayrıca gerileme sırasında sıfırdan başlayan her şey gerileme sonrasında kendiliğinden yanlış hale gelecektir. Unutmayın lütfen. İlişkileriniz terazide doğanlar ya da yükseleni terazi olanlar gerileme sırasında garip bir enerjiye maruz kalabilir. Gerileme öncesinde her şey yolundaysa fakat gerileme sırasında birdenbire hisler değişiyorsa acele etmeyin, hemen stres yapmayın. Bu nedenle ilişkilerinizin enerjisini toparlamak adına mumlarla aşk yayınıma da göz atmanızı öneririm. Neden <laughs> böyle bir giriş yaptım? Ben de emin değilim aslında. Terazide doğanlar ya da yükseleni terazi olanlar. Aslında saçım çok kötü. Venüs etkisinde doğmuş biri olarak da estetik olmaya çalışıyorum bu şekilde. Görünen o ki Mart'ta başlayacak Venüs gerilemesinin etki alanına girdim bile.
Yalnız da değilim bu arada. Siz de benimlesiniz bu yolda. Hazırlıklarınızı yaptınız mı? Venüs gerilemesinin etkileri başladı. Zamanın enerjisinde önemli değişimler gerçekleşmek üzere. Değerli terazide doğanlar ya da yükseleni terazi olanlar. Sebepse Venüs'ün 3 Şubat'ta karşıtınız Koç'a gelmesi ve Mart-Nisan'da karşıtınız Koç'ta geriliyor olması. Önümüzdeki 4 ayda ise Venüs'ü konuşacağız. Zamanın ruhuna damga vuracağına emin olabilirsiniz. Şubat başında Venüs'ün Koç'a gelmesiyle birlikte aylar sürecek bir süreç başlamış oldu. Bazı olasılıklardan bahsetmek istiyorum teraziye özgü. Şubat'ta bazı atılımlar yapmaya hazırlanmış olabilirsiniz ya da yapmış olabilirsiniz. Mesela iş görüşmesi yapmış olabilirsiniz. Mart ayında ise sonuç alacağınızı düşünüyor olabilirsiniz ya da size öyle söylenmiş olabilir. Fakat Mart'ta başlayacak olan Venüs gerilemesi bu sürecin uzamasına neden olabilir. Zaman beklediğimizden daha ağır ilerleyebilir. Tahmin edilenden daha uzun süre belirsizlikle mücadele edebiliriz. Şubat'ın da şu an hala bitmemiş olması, uzun geliyor olması bununla bağlantılı olduğunu söyleyebilirim 28 çekmesine rağmen. Her neyse, uzun vadeli olarak değerlendirecek olursak Venüs gerilemesi iyi midir, kötü mü? Elbette kişiye ya da doğum haritasına göre değişiyor. Fakat temelde Venüs gerilemesinden sonra yeni kazanım ya da bakış açısı edinmiş oluruz. Hayatımız köklü şekilde değişebilir. Süreç zor olsa bile sonuçları çoğu zaman iyi yönde olur. Olaylar Şubat'ta başladı. Kıymetli terazide doğanlar ya da yükseleni terazi olanlar ve Mayıs'a kadar devam edecek. Farkındalığımız yüksek olsun. Venüs etkileri kapsamında yaşanması muhtemel gündem maddelerinizden bahsedelim öncelikle. Biriyle tanışabilirsiniz. Heyecan doruktadır. Kendisinden çok etkilenebilirsiniz. Birisi sizden öyle etkilenebilir ki, vuruldum sana durumları yani. Sizinle tanıştığı için hayallerinin gerçek olduğunu söyleyebilir mesela. Öyle bir şey. Zaten bir ilişkiniz var mı? Venüs gerilemesi sarsıcı bir etki olabilir. Dikkat! Evlilik mi, ayrılık mı tercihini yapmak zorunda kalabilirsiniz. Yapmaya zorlayabilirsiniz. Aceleye getirmeyin desem. Venüs Haziran'a kadar buralarda olacak çünkü. Eşinizin ya da sevgilinizin hayatında bazı değişiklikler olabilir. Terfi edip şehir değiştirir gibi. Söz konusu gelişmeleri Önceki az önce bahsettiğim başlıklar çerçevesinde değerlendirmeyi unutmayın. Bu konulardan en az birisi Nisan sonuna kadar temel gündeminiz olabilir. Diğer yandan Venüs kaynaklı olan bu olaylar dün yani 26'sında gerçekleşen güneş tutulması sonrasında oluşacak olaylar arasında bir bağlantı olabilir değerli terazide doğanlar ya da yükseleni terazi olanlar. Mutlaka olacaktır diyemem fakat güçlü bir ihtimalden bahsedebiliriz. Gördüğünüz gibi tüm bu olaylar karşıtınız Koç'ta oluyor. Yani ilişkiler alanınızda ve bu nedenle güçlü bir enerji toplanması olacaktır. Şunu da eklemek istiyorum. Şubat başından beri yaşanmaya başlamış bu olaylar Şubat sonuna geldiğinde, yani bugünlerde hiç beklemediğimiz kadar iyi veya aksine şaşırtıcı derecede ters sonuçlar doğurabilir. Her koşulda mutlaka hayatlarımızı değiştirme gücüne sahip olacaktır. Hangi yolun yönde olacağını en iyi siz tahmin edebilirsiniz. Çünkü hayatınızın dinamiklerini en iyi siz biliyorsunuz. Venüs gerilemesiyle yola devam ediyoruz. Terazi Mart 2017 yorumumuzda, yayınımızda önümüzdeki günlerde ve aylarda yaşanması muhtemel olaylara ışık tutmaya çalıştık. Şubat-Nisan arasında birçoğumuzun hayatı temelden değişecektir. Bunu söylemek mümkün. Yılın ikinci önemli zaman aralığı ise Temmuz-Eylül arası olacak. Oldukça yoğun Mars enerjisi Venüs'ün ardından zamanın ruhuna tesir edecek. Umuyorum ki bu enerji patlamalarını hayatımıza olumlu şekilde entegre etme imkanı bulabiliriz. Bu yayını terazide doğduğunu ya da yükseleni terazi olduğunu bildiğiniz sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Böylece onları ne kadar önemsediğinizi de göstermiş olabilirsiniz. Son olarak astrolojinin mucizevi bilgi hazinesini kullanarak yol haritanızı oluşturmak isterseniz, kişisel haritanıza özel danışmanlık için video altına yorum yaparak ya da videonun altındaki linkten Facebook hesabımıza mesaj göndererek iletişime geçebilirsiniz. Çok sorulduğu için önceden söyleyeyim. Bu kısa bir işlem olmadığı için bilgilerinizi alıp üzerinde çalışıyoruz. Ardından tarafınıza iletiyoruz. Bundan dolayı yerde sorun olmuyor. Her neyse, güzellikler diliyorum şimdiden. Sevgiler.
Venus.